Uzun dönem stres altında kalacağız. Gerçekten öyle. Bunun işte ekonomik boyutu var, insan devletleri etkileyen ekonomik boyutu var. Devletleri etkilemesi demek insanları da etkileyecek yani bizi bireyler olarak da etkileyecek. Tabii ki sağlık ve psikolojik boyut. Şimdi uzun dönem stres altında kaldığımız zaman bağışıklık sistemi düşebilir. Dolayısıyla bu psikolojiyi iyi yönetmek aslında, yani diyelim işte psikiyatrik bir şeyimiz var ise zaten bir ilaç, buna daha da dikkat edeceğiz. Psikolojimizi iyi tutacağız. O maratonu iyi koşacağız ki bağışıklık sistemimiz düşmesin. Çünkü bu, bu, bu rahatsızlık sonuçta virüs, bağışıklık sistemi düşük olduğu zaman da çok etkili.
Tabii, tabii. Ana şey tam da dediğin gibi bağışıklık sistemi. Bağışıklık sistemini sağlam tutmamız lazım. Kronik stres bağışıklığı bozar. Stresi iyi yönetmek bağışıklığı güçlü kılar.
Yani imkanlarımız ne ise, yani e, aile ilişkilerimiz, din, dindar isek dinle olan bağımızı güçlü tutmak, yani duygusal olarak da bir şeyle baş edebilmek, bu anlamda hani e, birbirimize bu anlamda destek olmak, stres azaltacak elimizde ne varsa inanan bir kişinin yani bu anlamda daha mesela dikkatli olması, işte ne bileyim sadaka vermesinden tutun da oruç tutması, daha ibadete yönelmesi, yani psikolojisini güçlü tutacak şekilde kendisini ve çevresini bir anlamda hani e, teşvik edici bir şekilde olması.
Toplum olarak manevi açıdan da sınandığımız bir dönem olacak bu. Ne demek? İnsanlar bencil varlıklar gibi mi davranacak? Yoksa bir aile, bir grup, bir topluluk gibi mi davranacak? Bireysel çıkarı için, bireysel hali için başkalarını itecek mi? Başkalarıyla beraber çalışarak bir zorluğu mu aşacak? Şimdi bu tür durumlarda mesela toplumu e, mesela şöyle riskler bekliyor. Bir yandan aşırı atomize olma, tek başımıza kalma riski artacak.
Tabii bu virüs yani insanları birbirinden korkar hale getiriyor çünkü yaklaşamıyoruz.
Tabii. Herkes bizim için tehlike gibi. Mesafe uzayacak çünkü. Biz sosyal mesafe arttıkça insanlar yalnızlaşır. Sosyal mesafede genellikle belirli bir alan vardır. Hani çok yakını bu bir problem, çok uzağında bir problem olur. Ama bu virüs meselesiyle insanlar yalnızlığa doğru çok itilecek. Sosyal bağlar içinde kalmayla, çünkü bir yandan da bu acayip dayanışma gerektiren bir şey. Bak şu anda aile olmanın en önemli zamanlarına geliyoruz. Zorluk yani. Şimdi aile olmalar en fazla nerede önem kazanır? Ya bayram gibi zamanlarda, ya deprem gibi zamanlarda. Bu da o zamanlardan biri. Ya özel iyi zamanlarda,
Düğünlerde, cenazelerde belli oluyor ya.
ya düğünlerde, ya cenaze. Şu anda bu aile olmanın, toplum olmanın, manevi bir topluluk olmanın tam zamanı. Çünkü dayanışma zamanı. Çok sayıda insan yardıma ihtiyaç duyar hale gelecek.
Yiyeceğimizi, içeceğimizi paylaşmamız gereken bir şey olacak.
Evet.
Ama bir yandan da böyle durumlarda dünyanın her tarafında asayiş problemleri açığa çıkıyor. Sokaklarda e, şiddet problemi ortaya çıkıyor. İki şey de mümkün. Yani bir yandan dayanışma artacak, bir yandan da davranış bozuklukları veya bireysellik artacak.
Evet.
Tam da dayanışma zamanı. Aile olarak, cemaat olarak bir kenetlenme ve birbirini koruma zamanı.
Evet.
O toplumsal psikoloji, yani bireylerin tek tek bir de toplumsal grup etkileşimleri anlamındaki şeyle dayanışmamız gerekiyor.
Evet, bir de anksiyete anlamında da hocam. Yani bu anlamda hani kişinin hayatını hani daha anlamlı e, buluyor olması, işte di, bu anlamda din e, algısı, dindarlık, e, niçin var olduğunu bilme gibi işte anksiyeteyi biraz daha olağan koşullarda tutma meselesine yardımcı olur. Yani tamamen şey değil ama
Şimdi şu, şu ikisi birleşirse ne hoş olur. Bir, tedbirleri almış. İki, e, yani hayırlısı diyebilmiş.
deyip yaşamına devam edebilmiş.
Ama bak dindarlık tedbiri almayı engelleyecek hale gelirse, yani ya el sıkmadan dostluk olur mu? E, gerçekten de şu andaki şey yani mesela bizim toplumda el sıkmak dünyanın her tarafında öyle. Sarılmak bir yakınlık göstergesidir. Ya elimi bile sıkmadı der, deriz değil mi? E şimdi diyelim ki o elini sıkmama halinin bir dönem devam etmesi gerekiyor. Sonra normalimize döneceğiz. Bir normalimize dönme zamanı geldiğinde yine el sıkışacağız. Çünkü el sıkışmak dostluk göstergesidir. El sıkışmak yakın olmak göstergesidir.
Ki biz yakın
İnsanın insan tekiyle bağlantısıdır.
biz yakın olmayı çünkü seven bir milletiz. Sarılmak, öpüşmek, kucaklaşmak bizim kültürümüz.
Yani şeyin, el sıkışmanın olmadığı hiçbir kültür yok.
Ama şey de var ya hocam, mesela sosyal mesafe dedik ya. Hani böyle şey çalışmalar az ya da çok, o milletlerin o işte Latinler daha şeydir derler mesela, birbirine yakın.
Evet, az veya çok. Tabii. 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 Farklar var ama sonuçta el sıkmanın hiç olmadığı bir topluluk yeryüzünde yok.
Yok.
Az veya çok var şeyde. Ama bu dönemlerde diyelim ki hani o el sıkmayı durdurabilmemiz lazım. İnsana zor gelen bir şey.
Zor.
Yani birine eli uzattığında elin havada kalabilir.
Evet.
Ya buna sanki e, hani karşıdakine korkak, bilmem şey dostu şeyini engelledi falan demenin de alemi yok.
Yok.
Bu bir kural. Artık standartları ona göre ayarlayacağız. Tam dayanışma zamanı, aile olma zamanı. Çünkü birlikte davrandığımızda, dayanıştığımız zaman da ayakta kalabiliriz.